Yaş. Şimdi gidelim. Herkes yapamaz bu işi. Ee, ben evlendikten önce hayvancılık yapıyordum. Ama e, evlendikten sonra da eşim e, hayvancılık bilmiyordu, yapmadı. Ben illahi hayvan yapacağız dedim. otuz koyunla başladım. E, eşimi de zorlayarak e, otuz koyunla başladım. Bugün üç yüz koyunum var. Ben o koyunu da e, borca aldım. Ben onun kuzusunu üreterek, çoğaltarak onun borcunu ödedim. Ondan sonra böyle devam ettim. üç yüz koyuna çıktı. Boncuk boncuk. İsmi Boncuk. Çok seviyorum. Uy. Biz daha hayvanı daha çok çoğaltacağım. Devam edeceğim. üç yüzse beş yüze kaldıracağım. Gel, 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 gel. Ben kadın olarak bu işi severek yapayım. Devam edeyim ama devam etmek de istiyorum.
Bunlar küçük başla uğraşıyorlar yıllardır. Ablamız da gerçekten örnek bir yetiştirici.
Bu yetiştiricilerimizin altyapıyla ilgili, ıslahla ilgili ve buradaki gerek hayvan ihtiyaçları gerekse de insan ihtiyaçları ile ilgili iyileştirme çalışmaları yaparsa küçükbaş hayvancılık daha iyi noktalara gelir. Buradan gerek yerel yöneticilerimize gerekse de bakanlığımıza buradan e, verilen, geçmişteki verilen desteklerle ilgili teşekkür ediyoruz. Ama eksiklerin de giderilmesi için buraları muhakkak gelelim, görelim ve buradaki çalışmalara destek verelim.